Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. Yeni bir haftalık yorumla daha karşınızdayım. Ee, geçtiğimiz hafta on bir bin kırk dört e, maksimum, minimum ise on bin üç yüz yetmiş üç seviyelerini gören BIST yüz endeksi kapanışında on bin beş yüz altmış beş seviyesinden gerçekleştirdi. Ee, geçtiğimiz haftanın özelinde e, haber akışı ile birlikte e, oldukça e, negatif e, görünen e, aslında seanslar vardı bazı hisselerde. Bunun sebebi de daha çok fonlar konusundaki gelen haberler, yatırım fonları konusundaki gelen haberler ve buradaki birkaç aracı kurumdaki sıkıntılar olduğu şeklindeki dedikodular, özellikle bir aracı kurumun sahibinin tutuklanmasıyla birlikte buradaki fonlardan hızla çıkmak isteyen, panik olan yatırımcıların da buradaki ilişkin fonlardaki ilişkin hisselerin taban tavan olmasıyla birlikte bir likidite sorununa bu fonlarda yol açtığı şeklinde olaylar konuşuldu. Ve bu da tabii piyasayı tedirgin etti. Ve piyasada da önemli destek seviyeleri olan on bin altı yüz, on bin yedi yüz seviyelerinin altında kaldıkça da bu sefer piyasadaki büyük oyuncular tarafından bu aşağıdaki hareketler biraz short kapatma hareketi fırsatı olarak da değerlendirildi. E, viop otuzdaki e, geçtiğimiz haftaki yorumda bahsetmiştik biliyorsunuz. elli bin e, kadar e, viop otuz kontratında, aralık vadeli kontratta diğer kısmında, yani ilk beş aracı kurum değil diğer kısmında e, short, e, long ağırlıklı bir e, pozisyon vardı. Ve bu pozisyonlar e, varken e, yukarıya doğru e, kolay kolay piyasanın bırakılmadığını daha önceki vadelerde de görmüştük. Ve aynı şekilde bu vadede bu yaşandı ve bu pozisyonlar hafta içinde elli bin kontrattan beş bin kontrata kadar düşmüş durumda. Epey bir kısmı bu pozisyonların kapanmış durumda. Şimdi bundan sonraki süreçte ne olacak? Tabii bundan sonraki süreçte ne olacağa bakmak için önemli bir trend desteğindeyiz aslında. Bunu şimdi az sonra sizlere grafiğinde göstereceğim. Yani daha doğrusu yakınız, şu anda trend desteğinde değiliz ama on bin iki yüz doksan seviyelerinden oldukça kuvvetli bir trend desteği geçiyor. Ve biz bu trendi bozmamamız lazım. Yani kısa vadeli trend desteğinden bahsetmiyorum. Bu orta ve uzun vadeli bir trend desteği. Az sonra grafiklerde göstereceğim size. Onun için burada artık bu haftadan itibaren piyasada bir toparlanma gelmesi ben bekliyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla V I O P'taki bu short pozisyonların kapanmasıyla birlikte bir kırk beş bin kontrata yakın kapandı. En azından buradaki hareket de daha çok on bin altı yüzün altında da bu pozisyonlar kapanmayıp aşağıya doğru hala devam ediyor olsaydı veya azaltılmayıp, o zaman ben derdim ki acaba bu on bin üç yüzün kırılacağına mı oynuyorlar vesaire. Ama e, görüntü itibariyle sanki on bin altı yüzün altına her alt, altına gelişte e, bu pozisyonlar V I O P'taki short tarafta olan büyük eller e, kapanmak için bunu e, fırsat olarak kullanılıyor. E, Spot'ta baktığımız zaman işte mesela Spot'ta yine e, bunu Twitter'da da bir e, en son tweet olarak attım. Spot işlemlerine baktığımız zaman zaten burada tek kurumun e, açığa satış baskısıyla birlikte piyasayı aç-, aşağıya doğru bastırdığı ve saat on yedi otuzdan sonra da gelip e, bu pozisyonları e, hızlı bir şekilde ama aktiften ama pasiften e, kapattığı şeklinde hareketler gördük hafta boyunca da. E, bu devam ediyor ve burada da gördüğüm benim on bin beş yüzün, on bin altı yüzün altında e, daha çok e, çıkış değil, e, burada dağınık bir şekilde satışlar geliyor. Tabii e, buradaki olay, yani burada panik olan küçük yatırımcının, fonda olan e, yatırımcıların vesairelerin bir, bir şekilde pozisyonları e, burada satılıyor. Ve burada e, küçük yatırımcı sürekli hareket ettikçe bu piyasada, yani trade anlamında şu anda bildiğiniz gibi bir e, bant arasında bir makas hareketi yapıyor piyasa. Ve bu makasta e, tabiri caizse bu büyük makinalar e, trade eden günlükçü, e, günlük tabir ettiğimiz, yani gün içinde alıp satan insanları vesaire e, ve kredili pozisyonları, işte kaldıraçlı pozisyonları veya e, pozisyonu taşıma lüksü olmayan ve panik olan insanların e, pozisyonlarının üstüne oynayarak bir bir şekilde bunların e, piyasadan elimine olmasına sebep oluyor. E, tabii bazı e, bu e, hareketler içerisinde bazı hisselerin, yani BIST otuzdaki ciddi büyük hisselerinde grafiklerinde e, kuvvetli olan grafiklerde bozulma oluyor. Tabii bu sefer de onlarda teknik olarak stop satışları vesaire devreye giriyor. Onun için bir sarmal olarak e, geçtiğimiz haftada bu işte on bir bin kırk dört ile on bin üç yüz arasındaki harekette e, biz bunları yaşadık. Ve Kasım ayının da ortasına kadar geldik. Şimdi Kasım'da aşk başkadır diyorduk tabii ki. İnşallah şimdi aşkın ilk <laughs> yarısındaki acı kısmını görmüşüzdür. Şimdi ondan sonra son iki haftada inşallah daha iyi şeyler görürüz. Bu arada J P Morgan'dan bir not geldi Cuma günü. Türkiye'deki pozisyonlarımızı artırmak istiyoruz diye. Bu konuda nasıl bir aksiyon alacaklar? Önümüzdeki, yani bu haftadan itibaren bunları da göreceğiz. E tabii e, piyasada hep dediğim gibi yani biraz böyle şu anda bir gündemsizlik de var aslında.
Gündemsizlik şöyle, piyasa artık olumlu ekonomik olarak bir şeyler görmek istiyor. Burada işte faiz indirimi bir bizim en büyük katalizörlerimizden biriydi. Biz şimdi gelen enflasyonların biraz yüksek gelmesiyle bu faiz indirimlerinin bu kadar hızlı olmayacak mı acaba diye bir frene basma durumu var piyasada. Bunun da etkisi var. Yani faiz indirimleri işte bir önceki toplantıda ne düşünüyordu herkes? iki yüz iki yüz elli veya iki yüz elli iki yüz elli derken işte gelen enflasyon sonrasında bir anda bu beklentiler yüz yüz elli puana indi. Ama ben burada şöyle düşünüyorum. Yani bu biraz süreci uzatsa da sonuçta faizler inmeye başladığı için ve bu devam ettiği için yani Merkez Bankası burada bir kesintiye uğrat, uğratmıyor faizlerin inmesini. Onun için e, duruma göre e, belki girecek paraya göre vesaireye göre veya gelecek e, en son gelecek olan Kasım e, enflasyonuna göre, Aralık ayının başında gelecek enflasyona göre e, belki de yüz elli puan, iki yüz puan yine bir yıl sonunda bir e, faiz indirimine Aralık e, on birde e, toplantı e, burada gidecek belki. İşte bu J P Morgan'ın e, hareketleri, yani J P Morgan'ın aldığı karar sonrasında bir giriş olacak mı ona bakacağız. E, bu şekilde e, yılı kapatacağız gibi gözüküyor. Yani bunları beklerken de önemli bir destek noktasına çok yakınız. E, o desteğin e, kesinlikle ve kesinlikle aslında kırılmaması lazım teknik olarak. E, teknik olarak o destek kırılırsa bu sefer e, olduğu gibi bu yıl sonunda beklediğimiz hareket oldukça ötelenecek. E, bu da e, piyasadaki moralleri iyice bozacak. E, onun için e, şimdi gelin grafiklere geçelim. E, o e, grafikler üzerinde e, bu desteklere bakalım. Ayrıca geçtiğimiz hafta ilk defa Bitcoin'de bir e, yorum yapmıştım biliyorsunuz. Çünkü önemli görmüştüm oradaki destek seviyesinin kırılmasını. E, Bitcoin de o desteği kırdıktan sonra Cuma günü özellikle oldukça e, sert düşüşler yaşadı. Orada da yeni desteklerin hangi seviye olabileceğine bakacağız. E, tabii ki en sonunda altına bakacağız. Evet, her zaman olduğu gibi günlük grafiğimizle hemen başlayalım. BIST yüzün günlük grafiğine baktığımız zaman burada göreceğiniz e, trend desteğimiz, bu yeşil geçen trend desteği on bin iki yüz doksan seviyesinden geçiyor. Ve e, bu e, Temmuz'da Haziran iki bin yirmi beşte başlayan e, ve gelen e, trend desteğimiz. Onun için oldukça önemli bir trend desteği. Çünkü dokuz binlerden biz bu hareketi başlattığımızda e, bu destek artık e, bizim aşağıda çalışması gereken bir desteğimiz. Aynı zamanda e, günlük olarak da burada göreceksiniz. Buradaki bu yeşil ortalama da iki yüz günlük üstel ortalama. Hatırlarsanız iki yüz günlük üstel ortalamanın üstüne olduğumuz zaman biz e, boğa piyasasında olduğumuzu, altında olduğumuzda da ayı piyasasında olduğumuzu söylüyorduk. Boğa piyasasına işte burada geçmiştik Haziran'ın sonunda ve ondan sonra işte bu Temmuz'daki yükseliş hareketi e, ve akabinde gelen işte davalarla birlikte tekrar e, sarkmalar ve Şimdi tabii burada artık bu trend desteği ve özellikle iki yüz günlük ortalama on bin üç yüz yirmi beş seviyesinden geçiyor. Bu seviyelerin artık bizim aşağısında kapanış yapmamız, yapmamamız gereken seviyeler olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zaman biz bu trendi kaybedeceğiz. Yani Haziran'da başlayan trendi kaybedeceğiz ve bu e, oldukça bize sıkıntı yaratacak. Çünkü bu sefer aşağıya doğru dokuz bin yedi yüzlü destekler tekrar gündeme gelecek ve bu üç ila belki altı ay arasında bir e, toparlanma sürecini tekrar e, bize geri getirecek. Onun için e, normalde sene sonuna gelirken e, bu on bin üç yüzün kırılmaması lazım artık piyasada. E, bu önemli. Şimdi haftalıkta da aynı şekilde baktığımız zaman, şimdi bakın haftalıkta da aynı çizgi burada görüyorsunuz. Burada bir de yukarıdan gelen bir düşüş kanalımız var artık. Düşüş trendimiz var daha doğrusu. O da on bir bin seksen seviyesinden geçiyor. Burada da artık haftalıkta da yavaş yavaş bir sıkışma yapmaya başladı piyasa gördüğünüz gibi. Buradaki dalga boyları yavaş yavaş kısalmaya başladı. Onun için artık yukarıda on bir bin yüz seviyesi diyelim buraya. Aşağıda da on bin iki yüz doksan seviyesi haftalık grafiklerde de oldukça önemli. Ve bu hafta e, tekrar biz e, burada gördüğünüz gibi on haftalık ortalama olan on bin yedi yüz altmış yedi altında bir kapanış aldık. E, Cuma günü itibariyle on bin beş yüz altmış beş kapattık. Onun için bu e, önümüzdeki hafta tekrar bizim e, bunun e, olumlu tarafa geçebilmesi için on bin yedi yüz altmış yedi seviyesi üzerinde, ki bu haftaki hareketle birlikte bu aşağıya gelecek biraz daha ortalama. En azından on bin yedi yüz ellinin üzerinde kapanış gerçekleştirmemiz de oldukça önemli olacak. Ama asıl önemli olan bu aşağıdan gelen on bin iki yüz doksandaki seviyenin altında bir günlük ve haftalık e, kapanış yapmamamız kısa vade için ve orta vade için. Evet, burada aylık grafiklere de hatırlıyorsunuz e, bakmıştık e, geçtiğimiz haftaki yorumda. Şimdi tekrar burada size onları göstereceğim. Şimdi aslında aylık grafiklere baktığımız zaman burada kırdığımız bu tepeden gelen düşen trendi kırdıktan sonra sürekli kapanışlarımız, aylık kapanışlarımız bu trend üzerinde oluyor. Şimdi on bin beş yüz yirmi altı üzerinde biz aylık kapanış, yani Kasım ayında da bir kapanış yaptığımız zaman bu kırdığımız, yukarıdan gelen trendi kırdığımız seviyenin üzerinde biz artık dördüncü kapanışımızı da almış olacağız. Onun için bu Kasım ayının kapanışı on bin beş yüz üzerinde olması önemli. Cuma günü döndüğümüz seviye olan on bin üç yüz yetmiş üç ki on aylık üstel ortalamamız da on bin üç yüz seksen seviyesinde burada. Onun için o da bence manidar oldu. Yani bu ayın en düşük işlemini, en düşük rakamını biz geçtiğimiz hafta görmüş olabiliriz bu rakamla. Eğer böyle olursak da zaten o zaman önümüzdeki haftadan itibaren on bin altı yüz on bin yedi yüz seviyelerin üstünde ve hatta on bir bin yüzlerin üzerinde bir kapanış geldiği zaman o zaten bize yukarıya doğru sinyalimizi Haftalık grafiklerde de verecek. E, aylık grafiklerde de durum bu. Evet, aylık dolar bazlı grafiğimize baktığımız zaman da yine burada da aynı şekildeki trendi görüyorsunuz. Ve bu trend de aylık olarak iki yüz kırk beş dolarlardan geçiyor. E, ve e, bu trendin de biz destek seviyesini bu ayda tekrar e, görmüş durumdayız. Onun için işte diyorum bu e, geçen hafta gördüğümüz on bin üç yüz yetmiş üç seviyeleri şayet bizim dibimiz olabilirse bu ay için, ondan sonra ayın geri kalanında yukarıya doğru iki yüz yetmiş bir dolarları deneyebilecek miyiz? Ona bakacağız. Ee, öncelikle ay itibariyle burada da gördüğünüz gibi bakın bir, iki, üç, dört aydır e, biz e, on aylık e, ortalamanın üzerinde kapıyoruz. Ki on aylık ortalama şu anda hemen size gösteriyorum değerini iki yüz altmış dolardan geçiyor. iki yüz altmış dolar üzerinde bir aylık kapanış yaptığımız zaman biz yine şu e, yukarıdaki olumlu bölgede olmuş olacağız. Ama tabii bunun üstü ne kadar iyi olacak ve hatta şu iki yüz yetmiş bir dolar kırılacak mı? E, asıl bu önemli olacak. Çünkü asıl bizim hareketimiz, beklediğimiz yukarı hareket iki yüz yetmiş bir dolarların yukarıya doğru kırılmasıyla gelecek. Şimdi e, Bitcoin'e de bakalım. Bitcoin'de bildiğiniz gibi Fibonacci düzeltme seviyelerini burada işaretlemiştik e, geçtiğimiz haftaki yorumda. Burada e, önemli olan seviye bakın Bitcoin'de e, iki yüz günlük ortalamanın altında kaldığı için artık Bitcoin'de bir e, boğa piyasası değil ayı piyasasından biz e, konuşmak durumdayız. Ki bu seviye yüz sekiz bin altından geçiyor. Yani yüz sekiz bin seviyesinden geçiyor. E, hatırlayacaksınız geçen hafta short'la da bunu e, tekrar e, atmıştım Twitter kısmında ve buradaki e, şeyde de yani kanalda da e, bunun short videosu da var. Yani yüz seksen, yüz, yüz sekiz binin altında bu kaldıkça e, burada aşağı eğilim devam ediyor. Ve buradaki e, ilk olarak yüzde elli Fibonacci desteği olan yüz binler ondan sonra da doksan dört binlere kadar e, gelmiş durumdayız. Şimdi doksan dört binlerde biraz destek bulup e, bir e, tepki çıkışı yapabilir. Bu da e, yüz binlere kadar ilk etapta yapabileceğini ben düşünüyorum. Ancak e, doksan dört binlerin altında bir kapanışta gelmeye başlıyorsa, önümüzdeki hafta daha panik bir şekilde insanlar Bitcoin'den çıkmaya başlıyorsa, bu sefer aşağıda şu seksen altı binlere kadar e, ciddi bir destek seviyesi yok. Yani doksan dört bin seviyesi bir Fibonacci seviyesi, önemli bir seviye. doksan dört doksan üç bunun altına sarktığı zaman seksen altı bine kadar e, tekrar burada düştüğü gibi, yani yüz binin altında nasıl bir altı bin e, dolarlık düştüğü gibi burada da bir e, düşüş gelebilir. E, ona dikkat etmek lazım. Ama bu hafta biraz daha bir tepki yapma haftası da olabilir. Çünkü ortalamalar biraz yukarıda kalmış durumda. E, bunu da gör, yaşayıp göreceğiz. Şimdi yüz bine kadar olan bütün çıkışlar bir kere e, tepki olarak değerlendirilmeli. Bu düşüşten sonra onu belirteyim. Altının durumuna gelince de altının e, durumunda biliyorsunuz çarşamba günkü yorumda dört bin iki yüz elli doların e, ilk etapta bir direnç olarak karşılaşabileceğini söylemiştim. Ki dört bin iki yüz kırk beş doları görmüş e, Perşembe itibariyle. E, daha sonra tekrar e, dört bin iki yüz doların üstünde kalamayarak aşağıya doğru çekilmiş durumda. Şimdi altında e, baktığımız zaman da tam e, on günlük e, ortalamadan kapatmış. E, haftalık olarak baktığımız zaman kısa vadede normalde burada hareketin e, bittiğini, ancak e, orta ve uzun vadeli olarak altındaki hareketin bitmediğini haftalık grafiğe bakarak söylemiştik. Buradaki önemli seviye üç bin dokuz yüz yetmiş altı e, seviyesi, ilk Fibonacci seviyesi ve onun altında da üç bin sekiz yüz elli bir dolar seviyesi. Bu üç bin sekiz yüz elli bir doları hatırlayacaksınız. Buralarda da konuşmuştuk. O zaman üç bin sekiz yüz e, burada seksen altı seviyesinden dönmüştü. Onun için e, bu e, özellikle üç bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesinin altında tekrar kapanışlar gelirse üç bin sekiz yüz elli bir dolara bakmak gerekecek kısa vade için. Orta vadeli için ise hemen size haftalık grafikte göstereceğim. Haftalık grafikte gelip on haftalık üsseli destek yapıp tekrar yukarıya doğru kendini çevirmiş gözüküyor. Geçtiğimiz haftanın kapanışı beş haftalık ortalamanın altındaydı. Burada yine hatırlayacaksınız, acaba dört binin üstünde çıkmadan, dört bin beşin üstünde çıkmadan bir satış mı gelir demiştik geçtiğimiz haftaki yorumda. Bu olmazsa dört bin beşin üstüne çıkarsa bu sefer dört bin yüzlere kadar hızlı bir hareket olabilir demiştik. Geçtiğimiz hafta tam olarak bu yaşandı aslında. Sonra da dört bin iki yüz ellinin şu kapanışında burada bize direnç olarak e, karşılık gelebileceğini söylemiştim. on üç Ekim kapanışıydı bu. İşte dört bin iki yüz elliye gelmeden dört bin iki yüz kırk beş seviyesinde e, Perşembe günü itibariyle buradan döndü. Şimdi burada bakacağımız rakam işte üç bin dokuz yüz yetmiş altı aşağıda ve üç bin sekiz yüz elli rakamları. üç bin dokuz yüz yetmiş altının üstünde durdukça ve hatta üç bin dokuz yüz yirmi dokuz seviyesinde bu on günlük üstel ortalama üç bin dokuz yüz yirmi dokuzun üstünde e, kapanışlar geldikçe şu anda orta ve uzun vadeli olarak altında bir sıkıntı yok. Ama e, üç bin dokuz yüz yirmi dokuzun altında kapanışlar gelirse o zaman onda da böyle Bitcoin gibi bir trend dönüşünden e, bahsedebiliriz. Ona dikkat etmek gerekiyor özellikle. Şu anda özet olarak dört bin iki yüz elli e, ve üç bin sekiz yüz elli geniş bant olarak e, verebiliriz. dört bin iki yüz elli üstünde kapanışlar gelirse de o zaman tabii yani özellikle haftalık kapanış gelirse de o zaman tekrar bu zirvenin geçebileceği bir hareketten konuşacağız ama şu anda onu konuşmak için oldukça erken diyorum. Ve sağlık ve huzur dolu, bereketli bir hafta diliyorum herkese. Umarım geçtiğimiz haftaki sinir bozucu seansların yerine borsada da bu hafta daha iyi seanslar görürüz ve herkesin moralleri düzelir. Herkese güzel haftalar.